Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapusu olan Lozan Zaferi'ni kazandı. O yüzden biz diyoruz ki bugün Lozan Zaferi bir bayram olarak kutlanmalıdır. Bu Lozan Zaferi'nden rahatsız olanlar bugün bu Atatürk'ten rahatsız olanlardır. Atatürk Lozan Antlaşması'nda değerli kardeşlerim öyle şeyler yaptı ki bakın şu koskoca milleti Türk yaptı. Türk-Kürt ayrımını reddetti. Bu milleti kardeş yaptı. Bir ve beraber yaptı. Lozan'da azınlıklardan bahsedildi. Kürtlerin azınlık olduğu söylendi. Atatürk reddetti. Dedi ki Kürtler Müslümandır. Dolayısıyla onlar azınlık değildir. Azınlıklar ancak Rumlar, Ermeniler vesairedir. Ve ne dedi tarih ifadesi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Anadolu halkına Türk milleti denir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve milletini bir ve beraber yapan, üniter devlet yapan ifadesi oldu Atatürk. Dolayısıyla bundan Türkiye'yi bölmek isteyen bütün global güçler rahatsız. Ve en önemlisi, sonuncusu bana göre Atatürk'ün soyunu Haydar Başbey ne diye anlattı ve belgeleriyle ortaya koydu. Tarihçi Emre Polat Bey'in de şeyle Atatürk Ehli Beyt soyundan. Atatürk'e niye karşılar biliyor musunuz? Atatürk Ehli Beyt soyundan olduğu için karşılar. Peki kim karşı? Atatürk Ehli Beyt soyundan olduğu için Ehli Beyt'e karşı olanlar Atatürk'e karşı. Bugün kim Atatürk'e düşmansa o Ehli Beyt soyuna karşı olduğu için karşıdır. Kim karşıdır Atatürk'e, Ehli Beyt'e? Zamanında Ehli Beyt'le savaşanlar. Kim onlar? Muaviye, Yezid. Bugün Muaviye'nin torunları, bugün Yezid'in torunları Atatürk'e karşı olanlardır. Nokta. Bundan daha ötesi yok.